Dünyanın dört bir tarafından insani yardım malzemeleri Ürdün'e gönderiliyor. Ürdün'e gelen insani yardım malzemeleri Gazze'ye gönderilemiyor. Özellikle Amman ve çevresindeki illerde insani yardım depoları tamamen ağzına kadar dolu vaziyette ama insani yardım girişine İsrail müsaade etmediği için bu malzemeler şu an Gazze'ye gönderilemiyor. İsrail'in Gazze'de yürüttüğü acımasız soykırımın ardından gözler İsrail'le işbirliği yapan, İsrail'le ilişkilerini iyi yürütmeye çalışan bölge ülkelerine çevrildi. İsrail hiçbir şekilde Gazze'ye gıda girişine izin vermiyor. Mısır, Ürdün, e, Lübnan. Bu ülkeler bir yandan halkları Müslüman ve Filistinleri desteklerken hükümetleri ise İsrail'i destekliyor ve batılı ülkelerle, Amerika ile işbirliği yapıyor. Özellikle burada Ürdün ön plana çıkıyor. Sebebi şu, Ürdün kurulduğu ilk yıllardan itibaren batılı ülkelerle ilişkilerini sıcak tutmaya, iyi tutmaya devam ediyor. Özellikle bin dokuz yüz altmış yedide Ürdün'ün Batı Şeria'yı İsrail'le yaptığı savaş neticesinde kaybetmesinden sonra bin dokuz yüz doksanlı yıllarda İsrail'le barış anlaşması imzaladı ve hiçbir şekilde İsrail'le ilişkilerini bozmaya yanaşmıyor. Bu sebeple Filistin'de ne olursa olsun, Gazze'de ne olursa olsun bu topraklar kısmen görece olarak sükunetlerini sürdürüyorlar ve sakin bir hayat yaşıyorlar. Belki Filistin toprakları bu bulunduğumuz alana sadece yetmiş seksen kilometre uzakta. Gazze toprakları üç yüz dört yüz kilometre uzakta olmasına rağmen belki de politik olarak, askeri olarak Filistinlere bir yardım söz konusu değil. Öte yandan insani yardımların Filistin'e ulaştırılması noktasında Ürdün kilit bir rol oynuyor. Çünkü Ürdün batılı ülkelerin müttefiki konumunda ve batılı ülkeler Amerika, İsrail gelen yardımların Ürdün üzerinden gitmesini çok daha sağlıklı buluyorlar. Çünkü Ürdünleri müttefiki olarak görüyorlar ve onlardan kendilerine bir zarar gelmeyeceğini düşünüyorlar. Bu sebeple gerek uluslararası örgütler, Birleşmiş Milletler'e bağlı yardım kuruluşları, uluslararası insani yardım örgütleri Ürdün'ü ana merkez, ana lojistik merkez olarak görüyor. Gelen yardımları Ürdün'e getiriyorlar ve Ürdün'den Birleşmiş Milletler'in kontrolünde Gazze'ye ve diğer Filistin bölgelerine yardımlar kontrollü bir şekilde ulaştırılabiliyor. Bölge ülkeleri başta Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan, Körfez ülkeleri olmak üzere İsrail'le, Amerika ile, batılı ülkelerle ilişkilerine sıkı bir şekilde devam ettikçe maalesef ki Filistinliler ve Gazze'liler bu acıyı çekmeye devam edecekler.